Şimdi bu birinci gün videosu. Birinci gün videosu olduğu için biraz uzun sürebilir ama her gün bu taramayı tekrar tekrar yapacağım. Yaptığım her, her taramada da bir daha her hisseyi tek tek üzerinden geçeceğiz. Portföye dahil ettiğimiz, dahil edeceğimiz hisseleri tek tek göreceğiz. Şimdi Anadolu Efes'le başlayacağız. Anadolu Efes'in çok güzel bir grafiği var. Burada benim yaklaşımım bu kutudan çıktığı zaman e, ki durumu olacak. Yani şöyle, burada bir şunu da silelim. Burada bir yatay alan var. Bu yatay alandan hangi tarafa dönerse o tarafa gideceğiz. Şimdi Anadolu Efes'te nötr durumdayız ama çok güzel bir trendi var. Trend, trendler öyle kolay kolay durmaz. Burada duracaksa da büyük bir ikili tepe vesaire yapacak. Bakacağız ona. Akbank'a bakıyoruz. Akbank'ta yine aynı alan içerisinde bir hareketi var. Bu alan içerisindeki hareketinin durumuna göre bu tarafta short taraflı girilebilir ama biz sadece long only tarafındayız. Sadece trende bakıyoruz. Devam edelim. Aksen, bu da hiç hoş durmuyor. Genel yapısı bu şekilde. altmış dakikalık grafikler üzerinden bakıyorum. Söylediğim gibi ikili tepe yapmış gibi. Nereden geldiğine bakarsak ikili tepe, ikili dip, bakalım göreceğiz. Burayı kırmadığı sürece devam ediyoruz. Aksen, Alark. Alark'ta aslında şöyle bir durum var ama işte burayı da kırmış. Bu arada logaritmik bakıyorum. Burayı da kırmış. Şu burası bir kısa vadeli bir birikim bölgesi olabilir ama daha şu anda bunlar için çok erken. Devam ediyoruz. Arçelik. Arçelik'te de belki şuradaki bölge için bir birikim diyebiliriz ama buna daha ayrıntılı tepki verdiği zaman, yukarı tepki verdiği bir gün bakacağız. Zaten kötü kapatmış. Devam ediyoruz. Aselsan. Aselsan'ın durumu iyi gibi gözüküyor. Kapattığı yer çok kritik. Bunu aşağıya notumuzu alalım. De tekrar değerlendirmek üzere. Astor. Bu da dipte güzel bir yerde. Bu da bir hareket yapmış. Buradaki bölgenin üzerinde kapatmış ve tekrar bölgenin üzerine gelmiş izlediğiniz gibi. Yani çok kötü bir kapanış değil. Buna da tekrar son elemeye girecek mi diye bakacağız. Devam ediyoruz. Bimaş. Bimaş'ta burada bir flaması var. Flamayı aşağı doğru gelmiş. Şimdilik beklesin. B R San'a bakıyoruz. B R San durum parlak değil.
Çimsa'ya bakıyoruz. Çimsa'da şu bölgede bir durumu var. Bu aslında kötü gibi durmuyor ama şimdilik kalsın diyeceğim. Çünkü şu alan içerisinde Çimsa'ya girmiyoruz. Doğaç'a bakıyoruz. Doğaç hiç parlak değil. Dohol'e gidiyoruz. Bunda da yukarıda göreceğiniz gibi pek hoş olmayan bir durum var. Kayıttayız. Yani aslında bu tekrar yukarı gidebilir ama şu anda net bir şey söyleyemiyorum. Şöyle bir bakalım. Burada bir hareketi var ama ne olursa olsun bunun şurayı şöyle bir yukarı kırması gerekiyor diye düşünüyorum. Şu bölgeyi şöyle bir yukarı kırmadan bunda bir işleme girmenin sağlıklı olmayacağını düşünüyorum. E K O çok güzel bir hareket yaptı. Şuradan şöyle görüyorsunuz zaten. Bu bölgenin içerisinde şu bölgeye tepki gelince burada bir tereddüt etti. Devamında çok sert yukarı. Peki bu sert devam yukarı devam edecek mi? Bakacağız. Enerjisa'ya bakalım. Enerjisa bugün sert düşüş, ardından iyi bir hareket ama bu düşüş, bu düşüş hiç güzel durmuyor. Geçiyoruz. Enka'ya bakıyoruz. Enka buradan bir tepki verir mi? Tepki verdikten sonra her zaman için harekete bakmak lazım. Şimdilik kalsın. Yarın tekrar bakarız. Ee, devam edelim. Ereğli. Ereğli son zamanların güzel hissesi. Dün müthiş bir hareket, önceki gün müthiş bir hareket yapmıştı. Bu hareketin devamı. Aslında bunu dahil edebiliriz. Tekrar bakmak için devam edelim. Ford Otosan hiç hoş değil. Garan. Yani burada müthiş bir aslında hareket var ama şuranın altında kırmaması yukarı için talebi devam ettirebilir. Şimdilik kalsın. Gübre fabrikasına geldik. Gübre fabrikası feci durumda.
Halk Bankası. Bunda da şu anda tam böyle bir netlik yok. Geçiyoruz. Hektaş. Aslında bundan çok ciddi bir beklentim vardı geçen günlerde. Bir hareket de yaptı ama devamında toplayacak mı? Eğer toplarsa bu çok müthiş yerlere tekrardan yüzlere falan gelebilme potansiyeli var ama bekliyoruz. Şu anda ilk yapacağımız iş, şu anda ilk hissenin yapması gereken iş burayı böyle bir şuraya şöyle bir kırmış, bakın. Kırdığı yer desteği aldığı yer. Yani bu güzel gibi duruyor. Bunu bugün değil ama yarın bunu bir değerlendirebilirim. Yani yarın yeşil kapatırsa, tekrar böyle yukarı giderse Hektaş ciddi bir şeyimiz olabilir. Devam ediyorum. İş C T R. İş C T R buradaki alan içerisinde şu anda bir şekli yok. Koç Holding. Koç Holding güzel duruyor aslında. Şurada şu hareketi yaptıktan sonra evet, paralel çizgi oluşturalım. Evet. Şu kanal kanal devam edebilir. Burada biraz tutunmuş. Koç Holding ama şimdilik kalsın. Aşağıya da gidebilir, yukarıya da gidebiliriz. Kar marjımız çok olmayabilir. Devam ediyoruz. Şimdi bunda şurada yine güzel bir kanal var ama kanal gerçek bir kanal mı yoksa sıkıntılı bir kanal mı? Bunu dahil ediyorum. Böyle almamız lazım birinci günde bu şekilde. Yani borsanın durumu biraz kötü. Bizim durumumuz, biz illa bir şeylere girmemiz lazım. Ama mesela kesin gireceğimiz hisselerden bir tanesi bu. Yani neden kesin gireceğimiz dedim. Gördüğünüz gibi burada bayağı ciddi bir impulsif atak var. Daha devamlı toparlamış, tekrar düşmüş. Burada böyle bocalıyor. Şurada ciddi bir hareketi gördüğüm için ve bütün bu alanın, yani şuradaki fiyat hareketinin üzerine attığı için Koza A'yı dahil etmeyi düşünüyorum portföye. Burada henüz ciddi bir, nereden tutalım bunu?
Burada henüz ciddi bir güç yok gibi. Düşmeye devam edebilir. Kardemir D'ye bakalım. Kardemir D gördüğünüz gibi, yani nereden gördüğünüze bağlı. Burada ikili dipte. Şuralarda görseydiniz evet ikili dip deyip buraları alabilirdiniz ama şu anda bir ikili dip de olabilir. Şu anda ikili tepe de olabilir. O yüzden şimdi Kardemir D'de kalmışız. Yayın yarıda kalmış. Tabii ben fark etmedim. Şimdi Kardemir D'de az önce söylediğim gibi ikili tepe var. Ne yapacağımızı bilemiyoruz. Şimdilik kalsın dedik. Ee, Migros'a geldiğim zaman Migros'u Migros'u şey içerisine buradaki hareketini bitirmesini bekleyeceğiz Migros'tan. Devam ediyoruz. Odaş. Odaş'ta <clears throat> bu şekilde bir hareket var. Bu şekildeki hareket. Bu üçgeni dışarı yukarı kırarsa eğer yukarı gitmesini bekliyoruz. Şimdilik bekliyoruz. Oyak C'ye geliyoruz. Oyak C bu az önce bahsettiğim üçgeni yukarı kırmış ve yukarıyı da biraz geç kalmışız bunun için ama yukarıya bir marjı var. Bunu marja devam edeceğiz artık. Petkim, Petkim'de farkındaysanız yine az önce söylediğim gibi yukarı bir marj var. Bu şu alanı kırdığı için yukarıya imkanın daha çok olduğunu düşünüyorum. Gerçi buraya bir paralel çizmek biraz imkansız olacak ama yine de böyle bir şey çizersek, yani tepede de olabilir ama tepede de kalabilir ama ben şu eski tepesini göreceğini düşünüyorum. Subjektif yorumum olarak. Pegasus, Pegasus burada en azından buradan bir şöyle bir iki yüz ellilere kadar gelse ondan sonra yine düşün, düşüşünü yapabilir. Onun için takipteyiz. Sahol'e geldiğimiz zaman Sahol burada hiç hoş bir görüntü vermemiş. Tekrar aşağıya inebilir diye onu kısa listeme dahil etmiyorum. Sasa'ya geldiğimiz zaman yine çok güzel bir düşüş trendi var. Short falan açılabilir ama şimdilik bizim işimiz değil. Devam edelim şişe ile. Şişede de belirli bir kutu içerisinde belirli bir alanda dar bantta hareketini görüyoruz. Yok, şok marketlere bakarsak şok marketlerde de şu düşenin kırılmasını bekleyeceğiz.
Havalimanları çok güzel bir yükselişi var. Yani bugün alırsak yarın belki eksi iki, eksi üç yapar mı? Bu riske girme, gireceğim. Şunlar tabii az önce şey yayın kesildi. Bunlar bu en son seçtiğim hisseler. Bunlardan bir tanesi de Turkcell. Turkcell'i seçme sebebim işte buradaki düşeni kırmış olması, flamayı yukarı atması. Yani bakacağız tabii ki ne yapacağına. Şimdi en sonda size stoplarımı göstereceğim. Burada da bir şu şekilde bir ters omuz, baş omuz, o tepede olmaz deniyor ama yani burada böyle bir şey var gibi. Bu flamanın eğer burada böyle flama olacaksa, yani burada böyle bir flama olacaksa varsa bunun tepesine kadar hareketini bekliyoruz. Tekfen ve bu alanı kırdığı için, üzerinde kaldığı için beğendiğim hisselerden. Tofaş durumu kötü. T S K B tam eski tepede kapatmış. Hiç hoş bir görüntüsü yok. Türk Telekom, Telekom'da da bir tepede durum var. Yukarı kırarsa bir sonraki gün alacağız. Tüpraş'ın durumu zaten kötü. Vakıfbank'ın durumu kötü. Vestel'in durumu bu dipe gelirse tekrardan yukarı hareket yaparsa tekrardan değerlendirilebilir. Yapı Kredi Bankası aynı şekilde bir dipe gelmiş. Buradan bir yukarı hareket yaparsa değerlendirmeyi düşünüyorum. Şimdi, şimdi şu satırları şöyle bir hızlıca Şimdi onları bir hızlıca sildim. Hızlıca sildikten sonra bugünkü, yani birinci günkü hareketli birinci gün hisseleri bunlar oldu. Şu, bu hisse için stopum burası. Bu alanın üzerinde kapattığı için yukarı gitmesini bekliyorum. İkinci gün için kanalın devamını bekliyorum. Kanalı kırarsa stop olacağım. Kozağ'da herhangi bir programım yok. Burada da en kötü buranın altında stop olurum. Oyak C'ye gelecek olursak Oyak C'de yukarı yönlü bir hareketi var. Tamamen çıkanın peşine takılma durumundayız. En azından burada ben buralarda belki bir takılabilir ama buradan biraz olumluyum. Etkimde de söylediğim gibi bir yükselen kanal var. Bu yükselen kanalda Bu bölgelerin altında şuralarda bir kapanış olursa stop olacağız. Yani şöyle tekrar bir grafik tane daha çizeyim. Şöyle. Eğer bunun altında kapanış olursa stop olacağız. Şu çizginin altında. Pegasus'a bakıyoruz. Pegasus'ta bugünkü kapanışın altında, yani yeşil kapatmazsa stop oluruz. Ee, T A V Havalimanları yine hareketli bir hisse. Turkcell'e bakıyorum. Turkcell'de de kapanışta bir yeşillik gördüğüm için bunu dahil ettim. Bakalım yarınki durumuna. Türk Hava Yolları'na bakalım. Türk Hava Yolları da şuralarda bir yerlerde kapatırsa stop oluruz. Tekfen'e bakıyoruz. Tekfen'de de böyle bir durum var. Bu şekilde altına kapatırsa stop olacağız. Yani şunu söylemeye çalışıyorum aslında. Şunu yapacağız. Ee, yapacağımız iş şu. Bunları takip edeceğiz. Bu, bundan başka portföye hisse girerse çıkarsa duruma göre belki aldıklarımızı satarız. Belki sattıklarımızı alırız. Duruma göre değiştireceğiz. Şimdi ben bir bunları alış fiyatlarına bakayım. Ama şu arada şunu da söyleyeceğim. Sanki endeksin kapanışında son şurayı görüyorsunuz. Sanki bu karanlık odada almışım gibi değerlendireceğim. Bu tamamen sanal portföy. yüz bin lira falan yok. Bu sanal portföyü nasıl yönettiğimizi izleyeceğiz. Yani sanki ben bütün bu değerlendirmeleri şuradaki şu karanlık odada yapmışım da karanlık odadan bu emri vermişim gibi yapacağım. Şimdi bunları bir Excel'e geçirip bugünkü durumuma bakayım. Ondan sonra videoyu devam ettireceğim. Evet, durumumuz böyle. Bu bugünkü da kapanışta aldığım hisseler on bine böldüm. Lot fiyatlar böyle çıktı. İleride rastgele fiyatlar da verebiliriz. Bunlar da güncel fiyatları, bunlar da güncel değeri. Şu an yüz bin lira paramız var. Yarın buraya endeksin fiyatını yazacağım. Bizim portföyün değerini yazacağım. Bu bizim portföyde satacağım hisseleri gün kapanışının fiyatlarında satacağım. Alacağım hisseleri gün kapanışı fiyatlarından alacağım. Yani yarım saatlik endeks şeye, grafiğe bakıp e, buna göre yarım saatlik grafiğe bakıp buna göre bir değerlendirme yapıyoruz. Şimdi durumumuz bu kadar. E, ilk video oldu. Biraz sıkıntılar yaşadım. Devamına bakalım. Teşekkür ediyorum.